Hecelimi beni artık Allah'ım. Bırak okunaksız kalayım. Kaderimin hepsi pek iyi olmasın varsın. Bak, ömrüm eriyor işte. Çocukluk fotoğrafındaki kardan adam gibi yanı başımda. Bak, ilkokul talebisi kalbimden yine karnı parası istiyorlar. Bir gece konduda oturuyor kalbim oysa. Yağmur yağdıkça bir gece kondunun damı gibi içine doğru alıyor. Saçlarımda dolunay taneleri eriyor. Saçlarımda bir kızıl dileri reisi oturmuş barış çubuğu tüttürüyor. İsmi Mehtap'ta öpüşen iki sevgili. Kalbim küs oysa, kalbim yalnız bir kovboy. Nedense şimdi evinden çok uzakta. Saçlarım düşler görüyor. Renk renk uçan balonlar havalanıyor her telinden. Saçlarında kiraz bahçeleri. Sılıncak kuruyor dallarında çocuklar. Hep ben düşüyorum. Hep ben. Ben, ismim kara birili iki çocuktan biri. Ben çocuklardan biri. Fazla yaramaz. Ne zaman ağlasa? İskambil kupası damlıyor gözlerimden. Rest diyor hep, rest. Ne demekse? Ben çocuklardan biri. Fazla yaşamaz. Ne bir sarmanı var okşayacak, ne zamanı. Zamanı sarışın bir kedi olarak yarat baştan Allah'ım. Bırak okşayayım. Esirge ve bağışla beni gerçekten. Bırak düşlerimde kaybolayım. Bir boş beşik hikayesinin olmayan çocuğuyum. Kanadı kırılan kartal da benim beddua etsem. Bir ağıt olarak yak beni Allah'ım. Parmaklarına kına olayım hayatın. Affet bu siyah transparan duayı. Ben zaten gecenin arka cebinde çatayım